Enver Yağmur, İskenderun doğumluyum. 1987'de İstanbul'a geldim. Abimle başladım market olarak. 95'e kadar marketçiliği bıraktım. Turizm işine başladım. 99'a kadar. Ondan sonra İmhas makineye, asfalt sektörü, makina sektörüne girdim. 10 yıl İmhas makinede çalıştım. Orada kazandığım tecrübe, kazandığım çevrem, eş, dost, her şeyi orada edindim. 2010'da İmhas'tan ayrıldım. Kendi firmamı kurdum. Sıfırdan başladık ve bu duruma geldik. Allah'a çok şükür. Makina 2011'de kuruldu. İşte sıfırdan başladık. Yama silindirleriyle başladık. Ondan sonra Nura makineyle Nurettin Bey'le ortak olmaya karar verdik. Yaklaşık 6-7 yıl beraber güzel bir çalışma yaptık. Yedek parça, makine, alım, satım, kiralama. En çok İstanbul içi taşeronlara makine kiraladık. Ve oradan gelen gelirlerle makine parkımızı yükselttik. Bir sene önce ortaklıktan ayrılmaya karar verdik ve kendi iş yerimi kurdum. Kendi atölyemi kurdum. Şu anda işte çocuklarımla beraber bu işi yürütmeye karar aldık. Bu şekilde şu anda devam ediyoruz. Furkan Makina şu anda işte yeni yerimizde 1,5 yıl oldu. Burası ortalama 1000 metrekare atölyemiz, depomuz, yedek parçamız ve makinelerimiz. Bu şekilde şu anda dışarıya tanıdıklarımız firmalara servisimizi, yedek parçamızla bu şekilde beraber çalışıyoruz. Benim büyük oğlum Eyüpcan Yağmur, üniversite mezunu, mekatronik mühendisliği. Ve burada kendi projesi olarak bazen fikirleri var. Bir makine imal etmeyi hedefliyor. Benim desteğimle beraber, ikimiz beraber inşallah bunu yapacağız.
Genellikle asfalt makineleri silindir, ağırlıklı bomak yedek parçası bulunduruyoruz. Finisher de genellikle Vogele üzerinde ağırlıklı. Bir de yama silindirleri. Yedek parçaları servisin bakımlarını. Şu anda bu iki marka makinelerle bu şekilde devam ediyoruz. Piyasadaki en çok bulunan makineler. Stokumuz çeşit çok olduğu için hepsini bulunduramıyoruz. Ama ağırlıklı seri giden parçaları stokumuzda her zaman hazırda vardır. Yani mesela finisherlerde konvör zinciri, tabla kiti, genellikle işte palet, palet zinciri ağırlıklı olarak bunları stokta tutuyoruz. En çok seri giden ürünler. Silindirler de zaten onunki de belli takozlar, işte hidrolik kısmı, yürüyüş takımları, hidromotorların, bunlar da şu anda stokumuzda var. Ufak silindirlerde zaten hepsi var. Kendimiz de imalatçı olduğum için elimizden geleni kendimiz yapıyoruz. Olmayanı da dışarıda yaptırıyoruz. Veya yetkili servislerden de aldığımız da oluyor. Genellikle arkadaş işte bu ustamız bakıyor bu işe, elektrik kısmına. Ama yedek parçaları da ben temin ediyorum. Finisherlerde de en çok işte saydığımız şeyler yedek parçası elimizde geldiği kadar stok tutmaya çalışıyoruz. Yurt dışı servisimiz yok. Sadece yedek parça satışımız var. Servisimiz sadece yurt içi. Genellikle yani Marmara bölgesi. Yani çok da uzak yerlere gitmiyoruz, göndermiyoruz. İmalatı da genellikle kendimiz elimizden geldiği kadar imalatımızı yapıyoruz. Olmayanları da çevreden temin ediyoruz. Şimdi genellikle bizim sektör çevremiz en çok bana güvendiği şey bakımlı makine vermemizden ve hiçbir zaman mağdur durumda bırakmamamızı. Kiraladığımız makineler ve yaptığımız servislerde bir arıza olsa onun mağdur durumda bırakmayacak şekilde acil bir şekilde müdahale ediyoruz. Ve en çok bizim makinelerde ve silindirler ve finisherlerde operatör hataları oluyor.
İstemeyerek de olsa gene oluyor yani. Silindirlerde zamanında bakılmayan arıza, yani ufak bir arızada önemsemiyorlar. Diyelim ki hararet. Ha, şurayı bitireyim diyor. Hararete dikkat almadan hararetten dolayı motoru yakıyorlar yani. İkincisi hidrolik yağı. Hortum patlasa patladığı halde gene yürüyorlar. Bu sefer büyük hasar meydana geliyor. Genellikle silindirlerde bunu yaşıyoruz. Yani kullanan arkadaşlar ekip olduğu için pek de tecrübeli operatörler yetiştiremiyorlar. Kiralık olduğu için. Finisherlerde de operatörler daha tecrübeli silindirler operatöründen. Daha tecrübeli oluyorlar. Bakımlarını daha güzel yapıyorlar. Kiralama ağırlıklı işte yama silindirleri, vabil, finisher, toprak silindiri, asfalt silindirleri. Serviste de sadece silindir ve finisher olarak bakımı ve servisini yapıyoruz. Elimizdeki stok yedek parça da aynı şekilde bu makineler için elimize stok ediyoruz. Furkan makinedeki makine parkında 7 tane yama silindirimiz var. Bir tane vabilimiz var. Bir tane de toprak silindirimiz var. Makine alımında en çok dikkat ettiğimiz tabii ki ilk önce marka. Genellikle Türkiye sektöründe, asfalt sektöründe Bomag tercih ediliyor. Makineleri alırken mutlaka tecrübemizle dayanarak kontrolümüzü ediyoruz. Alınacak makine ise fiyatta anlaşırsak o şekilde alabiliyoruz. Gelecek 5 yıl içinde hedefimiz tabii ki makine parkımızı her şeyden önce yükseltmeye çalışıyoruz. Bir de bir projemiz daha var. Bir makine imalatı oğlumla beraber Şu anda bir çalışmaktayız şu anda. Onu bitirirsek Allah'ın izniyle 5 sene içinde Türkiye asfalt sektöründe talep olacağına inanıyorum. Şu anda piyasada fazla olmayan bir makina. Furkan Makina ikinci el makineleri genellikle ağırlıklı alım satım yapmaktayız. Yani asfalt sektörü makinelerini hemen hemen hepsini değerlendirmeye çalışıyoruz. Furkan Makina olarak yedek parça, servis, ikinci el, alım satım denildiğinde ilk akla gelen firma olmak istiyoruz. Asfalt Türkiye desteğiyle işimizi de büyüteceğimize inanıyorum. Yeni bir çevre sağlamaya çalışıyor ve bunu başaracağına inanıyorum.
Adım soyadım Eyüpcan Yağmur. 2018 yılında Kocaeli Üniversitesi'nden mekatronik mühendisi olarak mezun oldum. 2 sene farklı çeşitli firmalarda, proje firmalarında çalıştım. Daha sonra maaş üzerinden çalışmak benim için yeterli gelmedi. Babamın yanına gelmeye karar verdim. Fırsatların çok daha fazla olduğunu düşündüğüm için. Burada şu anda servis işleriyle, bakım işleriyle, makine kiralama işleriyle ve yedek parça işleriyle uğraşıyorum. Önümüzdeki süreç içerisinde üretim işine girmeyi çok istiyorum. Şu an asfalt sektöründe benim eksik gördüğüm bordür makineleri. Türkiye'de üretimin çok az ve kaliteli müşteriye hitap edecek bir makine üretilmiyor. Genelde yurt dışından alınıyor. Ben bunu mühendisliğime de kullanarak güzel bir şekilde üretebilirim. Herkes için verimli olur. Asfalt Türkiye çok profesyonelce kurulmuş, güzel fikirlerle oluşturulmuş bir yapım. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan takip ediyorum. Bu şekilde ilerleyip daha da böyle bu asfalt sektörünün içine oturmasını istiyorum ben de. Oldukça, çünkü insanların birbirini daha çok tanıdığı, daha beraber iş yapabildiği bir platform haline geldi.